Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Lan kavga yapmayın. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz zibritlerle ispeçleri saldım. Şu an bir kabadayılık çatışması var. Oğlum ben sizi kavga yapın diye mi salıyorum? He? Bak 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 hareketlere bak bak. Zaten bana saldırdı bak, sana sinirliyim. Paşa hani senin hatunlar inmedi daha yukarıda. Paşa indi arkadaşlar. Burada zibritlerimiz geziyor. Bak arkadaşlar tavuğu aç seni bak bak bak. Allah Allah beyefendi sakin ol. Şşş. Paşa yine yukarı çıkayım diye uğraşıyor. Alışkın değil ya dışarı çıkmaya. İşte işte. Siz gelin buraya. Hayır hayır. Arkadaşlar ya tavukları yapması da zor ya. Daha hala tavuk peşine gidiyor. Döver o seni döver. Küçücük boyunu artistleniyor herkese. Herkese artistlenmeli. Şşş. <laughs> Lan oraya gitme daha gitme. Orada paşa var. Paşamız geziyor. Hatunlar niye yemedi onun ya? Paşa gel buraya. Paşa arkadaşlar çamura sokmak istemiyor burada. Islak paçaları var ya. Paşa benim ilk süs tavuğumdu. Yok pardon. Bu light bırakmalardan sonra. Yani cüce olarak ilk süs tavuğum paşa arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Benim paşam. Bak paşa yukarıda çıkıp gidebilirsin. Böyle bir süre yaptım. Da pek sağlam olmadı. Hayvanlar geziyor. Şu dişlerini indirmeye çalışıyor arkadaşlar. Paşanın bir tanesi indi arkadaşlar. Hayır çamura girme. Hayır ya sandı. Paşa nasıl? Evet. Sesleniyor hayvanlara. Bizimkiler de orada. Paşadan attılar. İnin hadi. Havada bayağı rüzgar ya. Uy. Bunları indirmesi zor arkadaşlar. İnince hayvanlar zibritler alıştı. Çıkıyor. Çıkacak hadi. Bunlar da deniz kumunda eşekleniyorlar. Şunları da indireyim ben iki hatır kaldı.
Arkadaşlar.
Hayvanları saldım. İspeçlerimiz de geziyor. üç artı bir. Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz öteki evde eski videolarımı izleyenler bilir. Güvercin içi, içindeydi, böyle ayırmak kararı aldım. Siz de böyle salıyorum, yumurtalarınızı alacağım, alıyordum. Bir ara şu an kestiler. Bir haftadan beri yumurta almıyorum. Bir haftaya yakın işte, bir hafta değil. Zibritler orada geziyor. Bunlar burada. Mis. Cüce kuşları salacağım da onlar ota filan gidiyor. İyice kavga çıkar burada arkadaşlar. O yüzden çıkartmak istemiyorum. Bir, biri orada, biri burada.
Osmanlılar deniz kumu verdi tepsiyle biliyorsunuz. O günün videosu bu da. Haberiniz olsun. Zibritler eşeleniyor. Eşelenin bakayım. Hem deniz kumuyla eşeleniyorlar, hem böyle doğal toprakla. Altlarında her şeyi var. Yani bütün imkanlarımı sunmaya çalışıyorum. Tünetlerde filan her şeyi var arkadaşlar. Ama daha da güzellerini yapacağız inşallah. Arkadaşlar. Her şeyi yapacağız. Emek olmadan hiçbir şey olmaz. Ve arkadaşlar ben bunların böyle sefasını sürerken videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri de fazla bekletmek istemiyorum. Ben böyle bu hayvanlarımla kafamı dinleyeceğim. Oturam da var. Biraz da alır otururum. İs gibi arkadaşlar işte. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Hani biliyorsunuz zibrit horozu bana saldırdı bir önceki videoda. O horozu aldım kucağıma, güzelce sevdim, anlaştık arkadaşlar. Konuştuk onunla güzelce, bir kere şöyle bir eli ısırdı, bayağı kızardı elim. Acıdı ama anlaştık arkadaşlar, konuşa konuşa. Hayvanlarla da anlaşabiliyorsunuz. Bunu da söylemek istedim. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz.